Evet, bugünkü karavanımız ya da bugünkü konumuzu kısaca ben baltayı anlatmak istiyorum. Bu baltanın işi odun kesmek. Odunları kes. Karavanları kesme. Çünkü karavanlarda senin kesecek bir yerin yok. Ama böyle doğada odun kesebilirsiniz bunlarla. Çünkü bunun için icat edilmiş. Oysa ki bunlarla karavan, tabiri caizse bunlarla karavan kesmeye başlamışlar. Şimdi arkadaşlar ee, birkaçtır ee, denk geliyoruz. Bence bilinçli olmayan kişiler veya e, aceleyle yapılan işler, karavanlara takılan donanımlarla bu acelelikle ya da bilmeden güzelim karavanlarımızı mahvediyoruz. Ee, birkaç tane denk geldik ama artık bunu bir tane video yaparak netleştirmek istedik. Belki e, karavanı olan insanlar e, donanımlarını, markalarını, karavanlarını aldığı yerde yaptırır. Çünkü bu markaları satanlar veya üretim yapanlar neyi nereye takacaklarını daha iyi bilirler. Bu karavana Alco'nun E M P denilen hidrolik dengeleme sistemi montajı yapılmış. Ama biz gördüğümüzde gerçekten çok üzüldük. Çünkü karavanın altında birazdan göreceğiniz gibi açılmaması gereken delikler açılmış. İnanın bu fabrikalar bu ürünleri yaparken birçok araştırma yapıyorlar. Sizin takacağınız aksesuarların yerlerine kadar belirliyorlar. Altyapıcı şase e, firması işte Alco dahil olmak üzere. Mover'ı üreten yine Alco nereye takacağını size gösteriyor. Ve kablolarını açmanız gereken bir delik bırakmadan size nereden geçirmeniz gerektiğini e, belirliyor. Ama bunları bilmezseniz, görmezseniz bu karavanda göreceğiniz gibi tabanına e, oradan buradan kabloları geçirerek siz punchlarla, ben buna balta dedim, punchlarla delik açarsınız.
Oysa ki burada bir ısı yalıtımı var. Bunun için bir çalışma yapılmış, havalandırma delikleri yapılmış. Ee, ve bu tabanın kesilmemesi gerektiğini, kesildiğinde nereden kesilmesi gerektiğini üreticiler ithalatçılarına söylüyor. Bu markanın ithalatçısı, Türkiye'deki satış temsilcisi bunu bilir ve bu karavana bunu yapmaz. Ama siz bu ürünü alır da o satıcıda değil de herhangi bir yerde yaparsanız birazdan göreceğiniz sahnelerle karşılaşırsınız. Birkaç tane dediğim gibi bu videonun devamına ekleyeceğiz. Ee, göreceksiniz yapılan işleri. Ve kısaca da ben bakımlarla ilgili birkaç e, yine görsel bu videoya ekleyeceklerim var. İsterseniz ilk önce bu, bu karavanın altındaki açılan deliklere beraber bakalım. Şimdi burada bir, iki, bir tane de buraya delmişler. Bunları temizlenecek ve onarımları yapılacak. Bakın e, yan yana iki tane delik delerek E L P dediğimiz sistemin ana ünitesi bu. Buraya yapıştırılmış. Biz buraya tabii bir onarım yapacağız. Burayı eski haline getireceğiz. Ve iki tane delik yan yana delinmiş. Buranın mukavemeti şurada bir serçe parmağım kadar kalmış. Bitmemiş. Yan tarafına da burada silikonla buna mover işleminin kabloları olsa gerek ki buradan da ya da hayır E L P'nin kabloları böyle çekomastiği açacağım. Bu deliği de görmenizi istiyorum. Ee, üç tane delik yan yana buraya e, delinmiş. Şimdi bitmemiş bununla beraber arka tarafına gideceğiz. Arka tarafta da yine delikler delinmiş. Oysa ki bütün kabloların karavanın içine E L P, mover ne takmak istiyorsanız orijinal yerleri var arkadaşlar. Oralardan takarsınız. Böyle karavana kocaman kocaman delikler açıp buradan içeriye hem hava sirkülasyonunu bozmaz hem toz toprak. Diyeceksiniz ki ben burayı delirim, silikon yaparım. Olmaz arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yok yani de, gerek yok. Ee, buraya takılan, yapıştırılan e, sistemi tabii bu karavandan söktük. Beyefendinin yeni aldığı karavanına taktık. Ama buraya yanlış yapıştırılmış bu tabanı komple e, Zarar veriyordu. Problem yok. Biz bunları eski haline nasıl getireceğimizi e, markanın bize verdiği eğitimlerden edindiğimiz tecrübelerle uygulayıp eski haline gelecek. Ama bu işlemler böyle devam ettikçe, bu onarımlar yapılmazsa ve buralar böyle delik kalırsa tabanın alacağı nem, rutubet bu tabanı çürütecek. İnanın çürütecek. Hiçbir zaman dört dörtlük sağlayamazsınız. Şimdi arka taraftaki delikleri göstereyim. Sonra da içeriden göstereyim. Evet. İşte size dingilin diğer tarafındaki delikler ki ee, şurada yine bir delik açılmış. Ve e, arkadaşlar böyle yapılan her iş e, nasıl diyeyim, gelecekte bu sektöre çok zarar verir. Karavan sektörüne çok zarar verir böyle yapılan işler. Çünkü e, yerli yabancı hiç fark etmez. Buradan alacak nem bu tabanı ömrünü kısaltacak. Yapılan bütün çalışmalar, mühendislikleri açılan böyle deliklerle, yapılan böyle işlerle emin olun e, mahvediyoruz. E, çok üzgünüm böyle bir video yaptığımız için. Bu arada e, lütfen e, bu karavanın ithalatçısı firma ve bu markaya da e, kusura bakmasınlar. Çünkü bunu denk geldik. E, karavanın sahibinden izin istedik. E, hatta nerede yapıldığını da sorduk ama bende kalsın lütfen dedi. Tamam dedik. Ee, biz peki buna böyle bir video yaparsak belki gelecekte oluşabilecek sorunları engelleriz adı altında bunu belirttik. Ama videoladık, belirttik demeyeyim, videoladık. Ee, kesinlikle faydası olacağına inanıyorum. Çünkü insanlar e, YouTube'da vesairede neyin montajı nasıl yapılır diye bakıyor, ediyor, araştırıyor. Nasıl yapılmaması gerektiğini gösteren bir video olduğuna düşünüyorum. Evet, dışarıdan yine devam edelim.
Ee, bu karavanımıza bir mover uygulaması yapılmış. Ee, Easy Drive diye bir mover uygulaması yapılmış. Ama bu uygulama, bu uygulama Karavanın tabanını delerek yapılmış. Şu anda seyrediyorsunuz yukarıda. Tabanını delerek bir mover uygulaması yapmak bu karavanı tamamen aslına bakarsanız ihanet etmektir. Çünkü altı milim gibi bir taban kalınlığı olan bir malzemenin arası strafor olup deldiğiniz bu tabanın alttan alacağı nem, rutubet, toz, toprak vesaire bu straforun, yani bu gövdenin, taban gövdenin arasındaki straforu zamanla sünger haline getirecek. Evet, ee, Alko'nun Ranger modeli. Ee, burada yine Alko dış bir kapak e, vermiş ve bunu gövdeye takabilirsiniz demiş. Çok basit bir şeyden bahsedeyim. Evet, gövdeye doğru şekilde takıldıktan sonra hiç problemi yok. Ama biz bu kapakları da gövdeye takmıyoruz. Sebebini anlatayım size. Bir, gövdeyi kesmek istemiyoruz. İkincisi, buradaki ee, buraya taktığımız bir anahtar var. Güvenlik anahtarı. Neden karavanın dışında olsun? İçeride bunu takmak için yer var. Karavanın içinde. Dolayısıyla hiç kimse buradan bir zarar veremez. İçeride takıldığı zaman zarar veremez. Ve burada e, yarın oluşabilecek nem, rutubetten, gerçi birçok şey önlüyor bunu. Bu çok ufak bir şey. Bunu da yapmıyoruz. Gövdeye bu kapağı takmak yerine karavanın içinde yine fabrikanın buraya takabilirsin bunu dediği, ama Alko da size alternatif olarak bunu da veriyor. Olur ya, e, ürünün içeride yeri yoktur. Bunu da veriyor. Ama karavanı iyi tanıyorsanız, karavanı iyi biliyorsanız emin olun bu kapağa gerek kalmıyor. Buradaki anahtarı, kontrol anahtarını karavanın içine koyuyorsunuz. Her anlamda çok daha güvenli oluyor. Asıl önemli olan, yarın karavanı değiştirdiniz. Mover'ı söküp yeni karavanınıza takmak istediğinizde işte burada delik kalmıyor. Evet, başka bir videoya geçelim.
Şimdi karavanların her yıl bize gelmesinin bir önemini buradaki karavanımızda göreceğiz. Arkadaşlar, tekerlekli bir aletle arkamıza takarak yol gidiyoruz. Ve kilosu bir ton, bir buçuk ton gibi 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 e, ağırlıkları arkamızda iki tekerin üzerine taşıyoruz. Ve e, Türkiye yollarına baktığınız zaman çukuruydu, kasisiydi, bitmiyor. E, nasıl otomobilimizin her yıl veya kilometresi dolduğunda bir bakımı varsa aslında karavanlarında var. Birçok işleme maruz kalıyor karavanlar bize geldiğinde. Alt şasisinden fren ayarına, nem ölçmesinden tutun, buzdolabının bakımından, temizliğinden, Dış havalandırmanın, kaloriferin eğer turumalıysa dış yanma odasının temizliğinden, aldeli ise sıvısının değişiminden tutun da mobilya ayarlarına kadar birçok şey kontrol ediliyor. Bu karavanda da biz kontrol ederken şasisinde bir çatlak olduğunu gördük. Karavan bize Ankara'dan geldi. Artık Ankara'dan bize gelmesine gerek kalmayacak. Çünkü kısa bir süre içinde Ankara'da hem butik bir kamp yerimiz ve satış servis yedek parça gibi bir e, istasyonumuzda devreye giriyor, bir bayimizde hizmete başlıyor. Ama bu karavanın üzerindeki şasenin çatlağını da sizle çok açık ve net olarak paylaşmak istiyoruz. Ve ne oldu bu çatlak oldu, neden oldu diye de hem yapıcı altyapı Alko ile bunu paylaştık. Tam Alko ile paylaştığımızda kendileri de burada gelip kontrolünü yaptılar ama kullanıcıya sorduğumuzda kullanıcı da e, lastiğinin patladığını, üzerinde gittiğini arkadaşlarımıza tam olarak bilmediğim için anlatmış, o zaman olabilir demiş. Çünkü Alko da buna çok önem veriyor. Hemen sağ olsun geldiler ve ne yapmamız gerektiğini bize söylediler ve biz de bunu yerine getireceğiz. Bu çatlağı eğer görmeseydiniz, servise gelmeseydi bu karavan, belki ileride kötü sonuçlar doğurabilirdi. Çünkü e, arkadaşlarımız beş yıldır bu konuda aldıkları eğitimle, yaşadıkları tecrübelerle bakması gereken, yapması gereken bütün e, prosesi gerçekten e, iyi yapmaya gayret ediyor. Yaptığına inanıyoruz. İşte öncesinde bahsettiğim gibi karavanın oradan buradan delmeler gibi işlemler olmuyor. Şimdi geçelim şasenin çatlağına.
Evet.
Evet, şimdi görüyorsunuz, bunu sizin bakıp görme şansınız çok zor. Gerçekten çok zor. Ee, böyle bir tatsız bir hadise yaşamış ve yoluna devam etmiş bu karavan ve sonunda da e, bize bakım ihtiyacından geldiğinde bunu fark ettik ve onarımı gereken işlem yapılacak. Şimdi eğer bu görülmeseydi, bakıma gelmeseydi ya da e, karavan konusunda bilgili, tecrübeli olmayan bir yere gitseydi bu karavan, Bu da görülmeyip nasılsa bakımımı yaptırdım, e, kontrollerimi yaptırdım diye devam eder. Nasıl sonuçlar çıkarabilirdi bilmiyorum. Ama hiç iyi sonuçlar çıkaramayacağını biliyorum. Yani hiç iyi sonuçlar çıkmazdı. Bu her yıl veya iki yılda bir, ki her yıl olması üstüne basa basa verdiğimiz bir bilgi. Evet, devam edelim. Başka neler var diye. Şimdi e, karavanlardaki yapılan hataları anlatır, anlattık. Dilimiz döndüğünce size de bunu e, bu videoyla ispatlamaya çalıştık. Burada şimdi size vereceğimiz bilgi karavan satın alırken çok önemli. Bu karavanın yanında bir etiket var. bin dokuz yüz kilo bu karavanın dolu ağırlığı diyor. Ama bunun boş ağırlığını siz tabii nereden bileceksiniz? Satıcının size vereceği C O C belgesi, yani tip onay belgesinde göreceksiniz. Bu karavan arkadaşlar bin dört yüz seksen bin beş yüz kilo boş ağırlığı, dolu ağırlığı ise bin dokuz yüz kilo. Neden buraya e, önem veriyorum? Size fabrika dört yüz kilo yükleme kapasitesi veriyor. Ama siz bu yükleme kapasitesini takacağınız mover, güneş paneli, tente gibi aksesuarlarla hesaplayarak yükleme kapasitenizin düştüğünü göreceksiniz. Bir Fiamma veya Thule tavan tentenin e, bugün ağırlığı tahmin ediyorum otuz kırk kilo arasıdır. Kitaba bakarak söylemem lazım ama belki buraya ekleriz. Mover'ın ağırlığının düştüğünüzde işte tentesi, mover'ı, güneş paneli seksen kilo mu yetmiş kilo mu yapıyor bunlar? İşte dört yüz kilodan bunları düştüğünüzde sizin yükleme kapasitenizin üç yüz üç yüz yirmi kilo olduğunu göreceksiniz. Ve bir karavanda yükleme kapasitesi ne kadar çoksa, size ne kadar çok hacim veriyorsa inanın çok önemli. Dingilinizin ne kadar güçlü olduğunu gösterir bu ki üreticiler buna çok önem verir. Hani hep yükselmek, yükleme kapasitesini yüksek tutmaya çalışır ya da sizden ekstra ücret alarak daha yüksek kapasiteli dingiller satmak ister. Bu arada ikinci kilo nedir? Buradaki yüz kilo ibaresi arabanızın taktığınızdaki çeki demire basması gereken maksimum ağırlık. Yani her çeki demirinin bir Çekme gücü ve basma ağırlığı vardır. Bu karavanın önü yüz kilodan fazla basmasın diyor üretici. Siz bunu bilinçsizce yüklerseniz, buranın ağırlığına dikkat etmezseniz, burası yüz kilo değil de yüz elli kilo basarsa, sizin yoldaki gidişinizden tutun frenlemeye kadar her şeyi etkiler. Evet, umarım faydalı olmuştur. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.